Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada nar gibi kızarmış harika bir palamut balığı pişirdim. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Bu tarifte dört tane balık kullandım arkadaşlar. Balıkçıda temizledim. Fileto halinde kestirip hazırlattım. Ve hemen şöyle balıklarımı genişçe bir kaseye alıp kanlı sularını akıtmaları için burada tuzlu suda bekleteceğim. Bir yemek kaşığı tuz ekleyip üzerini geçecek kadar soğuk su ekleyip balıkları bir saat kadar tuzlu suda bekleteceğim. Bakın arkadaşlar, bir saatin sonunda tamamen kanlı sularını akıtmış. Güzelce yıkayıp balıkları süzdüreceğim. Balıklarımı süzülürken hemen bir buçuk çay bardağı mısır ununa bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir tatlı kaşığı karabiberimi karıştırdım. Balıklarımı süzdükten sonra peçetenin içerisine aldım. Kesinlikle hiç ıslak kalmamaları için güzelce peçeteden mısır ununa batırıp her tarafını güzelce buladım arkadaşlar. Mısır unu suyu sevmiyor. Kesinlikle suyu görmemesi lazım arkadaşlar. Balıklarımızın kupkuru olması gerekiyor. Hepsini bu şekilde unladım, üst üste koydum. Eğer vaktiniz varsa bunu bir saat önce de bu şekilde hazırlayıp balıkları bekletebilirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Ve tavamı ocağa aldım. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağını ekledim. Yağın kızmış olduğundan emin olunca balıklarımı tavanın içerisine aldım. Ve iki tarafı nar gibi kızarana kadar güzelce balıklarımı kızarttım.
Balıklarımız nar gibi kızardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şöyle yanına bolca salata ile servis yaptım. Çok lezzetli oldu kesinlikle ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni yeni güzel videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.